Bir devre elemanının terminallerindeki gerilim ve akım T küçük sıfır için sıfırdır. T büyük eşittir sıfır için ise şu şekilde verilmiştir. V eşittir on altı bin T artı yirmi çarpı E üzeri eksi sekiz yüz T volt. I eşittir yüz yirmi sekiz T artı sıfır virgül on altı çarpı E üzeri eksi sekiz yüz T amper. A. Gücün maksimum olduğu zamanı bul. B. Maksimum gücü hesapla. C. Elemana iletilen toplam enerjiyi bul. Güç eşittir P eşittir V çarpı I. Gerilim on altı bin T artı yirmi çarpı E üzeri eksi sekiz yüz T idi. Akım da bu şekilde verilmişti. Bunları koyduk. Şimdi bunları çarpacağız. Çarparken burada E üzeri eksi sekiz yüz T buna çarpım durumunda. Burada da aynı ifade burada çarpım durumunda olduğu için bunların ikisini yan yana bu tarafta çarptık. Burada iki tane ifade var. Burada iki tane ifade var. Birinci ile birinciyi, birinci ile ikinciyi, ikinci ile birinciyi ve ikinci ile ikinciyi çarptık. Durum şu hale geldi. Şimdi bakalım on altı bin ile yüz yirmi sekizi çarptık. iki milyon kırk sekiz bin. T ile de T'yi çarptık. Oldu T kare. on altı bin ile sıfır nokta altıyı çarptık. iki bin beş yüz altmış T. yirmi ile de yüz yirmi sekizi çarptık. Burada da iki bin beş yüz altmış yine T çarpım durumunda. yirmi ile de sıfır virgül on altıyı çarptık. üç virgül iki. E'nin üzeri burada eksi sekiz yüz, burada eksi sekiz yüz olduğu için tabanlar aynı olduğundan üstler toplandı ve E üzeri eksi bin altı yüz T olmuş oldu. Şimdi burada iki bin beş yüz altmış T var. Burada da iki bin beş yüz altmış T var. Bunun ikisini topladığımız zaman beş bin yüz yirmi T etmiş oldu. İşte bu şekilde gerilimimizi bulduk. Şey, gücümüzü bulduk. Fakat buradaki E üzeri eksi bin altı yüz T ile şu ifadeyi, bu ifadeyi ve şu ifadeyi çarpmış olduk. Çarptıktan sonra gücümüz şu şekilde çıkmış oldu. Şimdi maksimum güç istendiğine göre biz buradaki gücün T'ye göre, yani çünkü burada değişkenimiz T yani zaman olduğu için ona göre türevini alacağız. Türevini aldıktan sonra da ne yapacağız? Sıfıra eşitleyip T değerlerini bulmaya çalışacağız. Şimdi şurada birincinin türevini bulalım. Bunu bir çarpım olarak düşünüp ona göre türevini alacağız. Yani iki milyon kırk sekiz bin t kare ifadesiyle e üzeri eksi bin altı yüz t'nin çarpımı gibi düşüneceğiz. O halde birincinin türevi nedir? Biliyorsunuz t karenin türevinde iki başa çarpı olarak gelir. iki çarpı iki milyon kırk sekiz bin çarpı t şu birincinin türevi olmuş oldu. Çarpı ikinci olarak bunu yazdık. Şimdi şurada ikincinin türevini alacağız. E üzeri u'nun türevi neydi? U üssü çarpı e üzeri u'ydu. Yani eksi bin altı yüz çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t bunu yazdık. Sonra da birinciyle çarpacağız. Yani iki milyon kırk sekiz bin t kare. Devam ediyoruz. Şimdi şunun türevini alacağız. Burada da nasıl oldu? beş bin yüz yirmi t ile Şu ifadenin çarpımının türevi, o halde birincinin türevi nedir? beş bin yüz yirmidir. Çarpı ikinci dediğimiz için e üzeri eksi bin altı yüz t'yi yaptık. Sonra şimdi ikincinin türevi çarpı birinci diyeceğiz. E üzeri eksi bin altı yüz t'nin türevi de eksi bin altı yüz çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t çarpı başındaki beş bin yüz yirmi t katsayısını koyduk. Burada da nasıl yapacağız? üç nokta ikimiz zaten burada duruyor. Bunun da türevi neydi? Eksi bin altı yüz çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t idi. Sonra şuradaki ifadede iki ile iki milyon kırk sekiz bini çarptık. dört milyon doksan altı bin t çarpı e üzeri eksi t olmuş oldu. Burada da şu artı ile eksi eksi olmuş oldu. bin altı yüz ile de şu ifadeyi çarptığımızda şunu bulduk. üç milyar iki yüz yetmiş altı milyon sekiz yüz bini bulduk. Sonra t karemiz de burada devam etti. Şimdi devam edelim. <clears throat> Şurada da ikinci kısımda da beş bin yüz yirmi çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t oldu. Şuradaki ifadeyle de bunu çarptık. Şu çıktı. E üzeri eksi bin altı yüz t ve çarpı t'miz de burada duruyor. Burada da üç nokta iki ile de bin altı yüzü çarptık. beş bin yüz yirmi oldu ve eksisi olmuş oldu. Şu şekilde geldi. Biraz daha düzenleme yaptık. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Ondan sonra biraz daha bir düzenleme yaptık ve en son olarak <clears throat> şu hale geldi. Yani en son aldığımızda eksi üç milyon iki yüz yetmiş altı milyon sekiz yüz bin çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t çarpı t kare eksi dört milyon doksan altı bin çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t çarpı t olmuş oldu. Bu nedir? Gücün zamana göre türevi. E peki ben burada sıfıra eşitlemem gerektiği için ne yaptım? Şimdi baktık. Burada t var, burada da t var. Önce bir t parantezini aldık. Burada da e üzeri eksi bin altı yüz t var. Burada da aynısı var. Bir de onun parantezini aldık ve geri kalanları da buraya koyduk. Sıfıra eşitledik. Şimdi önce t'yi sıfıra eşitleyeceğiz. Dolayısıyla t eşittir sıfır bizim için bir çözümdür. Sonra ikinci çarpan olan e üzeri eksi bin altı yüz t'yi sıfıra eşitledik. Bu ifadenin sıfır olabilmesi için t yerine sonsuz konması gerekir. Sonsuz reel bir sayı olmadığı için bizim çözümümüz değildir. Sonra şuradaki ifadeyi sıfıra eşitledik. Bakın burada t'nin başındaki ifadenin katsayısının işareti negatif. Bunu karşıya geçirdiğimiz zaman eşittir pozitif olur ve t'yi buradan hesapladığımızda negatif bir sayı bulmuş oluruz. <clears throat> Ve bize de başlangıçta verilmişti ki t küçüktür sıfır için akım ve gerilimimiz sıfır olacağı için güç de sıfırdı. Dolayısıyla maksimum olamaz. O yüzden t küçüktür sıfır olamayacağı için bize yarayan tek çözüm t eşittir sıfırdır. O halde biz gücümüzün formülü bizim şu idi. Dolayısıyla bize maksimum gücü de biz nasıl bulabiliyorduk? T eşittir sıfır iken bulabiliyor idik. O halde gördüğümüz gibi iki milyon kırk sekiz bin t kare yerine t yerine sıfırı koyduk.
Eksi bin altı yüz T'de de sıfırı koyduk. beş bin yüz yirmi çarpı T yerine sıfır koyduk. Burada da T yerine sıfır koyduk. Burada da T yerine sıfır koyduk. Şimdi şurası sıfır olduğu için şuradaki ifade ne olursa olsun burası sıfır oldu. Şurası sıfır olduğu için şuradaki ifade de sıfır oldu. Şurada kaldı üç nokta iki çarpı E'nin üzerine oldu sıfır. Yani üç nokta iki çarpı E üzeri sıfır. E üzeri sıfır da bir olduğu için nihayetinde bizim maksimum gücümüz üç nokta iki watt imiş. Şimdi enerji W, o da eşittir. Nedir? Gücün sıfırdan sonsuza kadar, çünkü bize aktarılan tüm gücü sormuş olduğu için integralimizin sınırları sıfırdan sonsuza kadar olacak. Peki biz güç ifademizi ne bulmuştuk? iki milyon kırk sekiz bin t kare çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t şu şekilde bulmuştuk. Şimdi ne yapıyoruz? Burada yapmış olduğumuz şurada bakın bir üç nokta iki var. üç nokta ikiyi biz on altı bölü beş şeklinde yazabiliriz. Çünkü on altı bölü beş üç nokta ikiye eşittir. Şimdi ne yaptık? Şimdi bu on altıya beş, on altı bölü beş oldu ya. Buradakinin katsayısını ben bir yapmak istiyorum. bir yapmak istediğim zaman ne yapmam lazım? Bunun paydasındaki beşi buraya paya, bunun payındaki on altıyı da buraya paydaya yazıyorum ki ben buradan çarpmış olduğum zaman şunun katsayısını bir yapabileyim. Ancak eşitliğin bozulmaması için nasıl ki burayı beş bölü on altı ile çarptıysam burayı da on altı bölü beş ile çarpmam icap ediyor. Şimdi on altı bölü beşin burada kaldı. beş bölü on altı ile iki milyon kırk sekiz bini çarptığımda altı yüz kırk bin çıkıyor. beş bölü on altı ile beş bin yüz yirmiyi çarpınca da bin altı yüz T çıkıyor. Önündeki ifadeler aynı. beş bölü on altı ile de on altı bölü beş sadeleştiği için en sondakinin katsayısı da bir olmuş oluyor. Ve benim şu anda enerji formülüm buna dönüşmüş durumda. Şimdi şu hale geldi bu iş. Şimdi nasıl yapacağız burada yapmamız gereken iş? Şimdi biz burada bakın burada e, t kareli t'li bir ifade var. Şurada da e üzerili bir ifade var. Biz ancak bunu kısmi integral yöntemiyle çözebiliyoruz. Devam edelim. Biz en son burada kalmıştık ve enerji formülümüzü bu hale getirmiştik. Şimdi buradan bir tanesine f diyeceğiz, diğerine de g üssü deyip çözmeye çalışacağız. Şimdi burada altı yüz kırk bin t kare artı bin altı yüz t artı bir, yani şuradaki ifadeye f der isem bunun türevi ne oldu? T kare olarak düşündüğümüz için iki başa geldi. altı yüz kırk bin ile çarptık. bir milyon iki yüz seksen bin t olmuş oldu. Buradaki de t olduğu için bunun türevi de başındaki bin altı yüz. Bir de zaten sabit bir sayı olduğu için bunun türevi yok. F üssüyü bulduk. Sonra neydi? G üssü, yani bunun haricinde kalanları da biz G üssü diyor idik. O halde G üssü e üzeri eksi bin altı yüz t dt olmuş oldu. O halde buradaki G'yi de nasıl buluruz? E üzeri eksi bin altı yüz t bölü eksi bin altı yüz olarak bulmuş oluruz. Kontrol etmek istersek şuradaki ifadenin türevini aldığımızda bunun çıktığını görmüş oluruz. Şimdi devam edelim. Ne diyordu bize integralimizde? G çarpı F diyordu. Ben G'yi ne buldum? E üzeri eksi bin altı yüz t bölü eksi bin altı yüz buldum. Sonra bana diyor ki bunu F ile çarp. İşte F de şuradaki ifadeydi. Onunla çarptım. Eksi diyor. Eksimi koydum.
G diyor. İşte G tekrar burada. Onu da buraya yazdım. Çarpı diyor bana F'nin türevi diyor. İşte F'nin türevi de neydi? Buydu. Onu da getirdim buraya yazdım. Şimdi biraz düzenleyelim. Nasıl oldu şimdi? <clears throat> Şimdi önce şunun içine bakalım. Şuradaki on altı bölü beş nereden geldi? Zaten onu buradaki ifade geldi buraya. Şimdi nasıl oldu burada? Şurada altı yüz kırk bin t kare artı şuradaki ifade gördüğümüz gibi çarpım durumunda olduğu için bu buraya geldi. Sonra e üzeri eksi bin altı yüz t de çarpım durumunda olduğu için buraya geldi. Şurada paydadaki eksi de katsayı olarak eksi gelmiş oldu. Peki burası neden artı oldu? Çünkü şurada eksi var, burada eksi var. Bunlar birbirine götürmüş oldu. Ve dolayısıyla da şurada dikkat edersek şuradaki bin altı yüzü şuradaki bin altı yüze böldük. Bunun katsayısı bir oldu. bir milyon iki yüz seksen bini de bir milyon altı yüze bölünce sekiz yüz t artı bir olarak burası gelmiş oldu. Ulaştığımız en sonki sonuç bu. Şimdi şuradan bir daha kısmi diferans, kısmi integral yapmamız gerekiyor. Devam edelim. Şimdi en sonki bulmuş olduğumuz ifade buydu. Şuradakine kısmi integral yapacaktık. Şimdi ne yapalım? Gene aynı mantıkla şuradaki sekiz yüz t artı bire f dersek buradan f üssü ne olur? T'nin katsayısı olan sekiz yüz olmuş oldu. O halde geriye kalan ifade e üzeri eksi bin altı yüz t dt idi. Buna g üssü dedik. Madem ki bu g üssü ise g de nasıl oldu? E üzeri eksi bin altı yüz t bölü eksi bin altı yüz oldu. Doğruluğunu yapmak için kontrol maksadıyla buranın türevini alırsak bunun olduğunu görebiliriz. O halde ne diyordu bize? G çarpı F üssü diyordu. Bakın G'yi bu bulduk. Oraya buraya yazdık. F, <clears throat> F diyor bize. İşte F'yi de biz zaten sekiz yüz t artı birdi. Onu da buraya koyduk. Eksi dedik, integralimiz sıfırdan sonsuza kadar, bu hiçbir zaman değişmiyor. Dolayısıyla ne dedi? G dedi. Bakın G'yi de bu bulmuştuk. Onu da buraya yazdık. Çarpı dedik. Bize F üssü diyor. sekiz yüz D T'yi de buraya yazmış olduk. Şimdi burada devam edelim. Nasıl oldu? sekiz yüz T artı bir. İşte bakın burada duruyor. E üzeri eksi bin altı yüz T de çarpım durumunda oldu. Dolayısıyla şuradaki eksi de başa katsayı olarak gelmiş oldu. Şimdi şuradaki eksiyle buradaki eksi götürdü. Şurası artı oldu. sekiz yüz ile de bin altı yüz sadeleşince bir bölü iki oldu. Onu da integralin dışına çıkardık ve şu hale gelmiş oldu. Şimdi nasıl oldu? Bakın şurada bizim ifademiz on altı bölü beş çarpı şuradaki ifadeyi aynen buraya yazdık. Sonra şuradaki ifadenin biz zaten kısmi integrasyonunu aldığımızda şunu bulmuştuk. Onu da getirdik buraya yazdık. Artık bu aşamaya geldik. Fakat hala işimiz bitmedi. Şurada bir tane daha integral hesaplamamız gerekiyor. Devam edelim. En sonki bulduğumuz yöntem buydu. Şimdi şunun integralini nasıl hesaplayacağız? Bakın şuradaki e'nin üzerindeki eksi bin altı yüz t'ye u dedik. O halde du ne oldu? Eksi bin altı yüz dt olmuş oldu. Ben buradan dt'yi çektiğim zaman eksi du bölü bin altı yüz oldu. Şimdi gelelim buraya. Şimdi nasıl oldu? Dikkat edelim. Bizim mevzumuz şurasıydı. Şunu hesaplamak istiyorduk. bir bölü iki çarpı integral sıfırdan sonsuza kadar e üzeri eksi bin altı yüz t dt idi. Şimdi bir bölü ikimizi ve integralimizin sınırlarını aynen muhafaza ettik.
E üzeri dedik. Bakın eksi bin altı yüz t'ye ben u demiştim. Dolayısıyla burası e üzeri u oldu. Şurada bir dt çarpımı var. Dt yerine de eksi du bölü bin altı yüz yazmış olduk. Şimdi şuradaki eksi başa geldi. iki ile de bin altı yüzü çarptık. Eksi üç bin iki yüz olarak ne oldu? Bizimkisi başa katsayı olarak gelmiş oldu. İntegralimizin sınırları da sıfırdan sonsuza kadar ne oldu? E üzeri u çarpı du olmuş oldu. Katsayımız gene aynı kaldı. Bunun integrali de e üzeri u'dur. Biz u diye neye demiştik? Eksi bin altı yüz t'ye demiştik. O halde demek ki eksi e üzeri bin altı yüz t bölü üç bin iki yüz olarak şuradakini bulmuş olduk. Şu integralin sonucu olarak. O halde tekrar yazalım. Bizim bulmuş olduğumuz şey buydu. Bakın onu buraya yazdık. Şuradaki integralimizi de hesaplamış. Aha da bunu bulmuştuk. Onu da getirdik. Yerine yazmış olduk. Şimdi <clears throat> bunu bu şekilde yazdık. Şimdi yalnız burada şöyle bir şey dikkatimizi çekti. Şuradaki on altı bölü beşi biz içeriye çarpı olarak geçirdik. Geçirdiğimiz zaman nasıl oldu? Mesela birinci için örnek yapalım. Şuradaki on altı ile şuradaki bin altı yüzün on altı sadeleşti. Payda da yüz kaldı. beş ile çarptığımız için beş yüz oldu. Gene aynı hikaye burada beş yüz oldu. Şurada da payda iki kat olduğu için burası bin olmuş oldu. Şimdi bunların paydalarını böyle biz fazla uzatmamak için bunun paydasını bin yapıyoruz. Yani hem payı hem paydayı iki ile çarpıyoruz. Bunun paydasını da bin yapıyoruz. Hem payı hem paydayı iki ile çarpıyoruz. Sonra da madem ki paydalar aynı deyip paydaları birleştirip payların hepsini topladık. Sonra biraz daha düzenleme yaptığımız zaman şu hale geldi. Buraların ayrıntıları burada. Videoyu durdurup ayrıntılarına bakabilirsiniz. Sonra da biz enerjiyi ne olarak bulduk? Eksi dedik. iki yüz elli altı bin t kare artı dokuz yüz altmış t artı bir çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t bölü iki yüz olarak biz enerjimizi bulmuş olduk. Şimdi biz madem ki bize e, şey aktarılan tüm enerjiyi sorduğuna göre biz buna sıfırdan sonsuza kadar değer vermemiz gerekiyor. Çünkü bu bizim integralimizin sonucu. O halde burada t gördüğümüz yere önce sonsuzu koyduk. Sonra eksi dedik. Aynı ifadenin içerisinde burada t gördüğümüz yere sıfırı koymuş olduk. Şimdi bakalım. Şurası sonsuzun karesi olduğu için bununla çarptığımızda şurası sonsuz oldu. Sonsuz olduğu için şurası da sonsuz oldu ve bir de burası, şurası da e üzeri eksi sonsuz oldu. Paydamız da iki yüz duruyor. Şimdi eksi dedik, burada geliyor. Şuraya bakalım. Sıfırın karesi sıfır olduğu için şuradaki ifade sıfır oldu. Şuradaki ifade de sıfır oldu. Artı bir oldu. Şurası da sıfır olduğu için e üzeri sıfır bölü iki yüz olmuş oldu. Şimdi sonsuz sonsuz bir, hepsini topladığımız zaman şurası sonsuz oldu. E üzeri eksi sonsuz da bir bölü e üzeri sonsuz, yani bir bölü sonsuzdan sıfır olmuş oldu. Bölü iki yüz. Şurada da bakın sıfır sıfır, şurası sadece bir oldu. E üzeri sıfır da bir olduğu için ne oldu? Eksi bir bölü iki yüz oldu. Şu eksiyle de şu eksi artı bir bölü iki yüz olmuş oldu. Şimdi burada da sonsuz çarpı sıfır gibi bir problemimiz olduğu için şuradaki baş tarafı bir inceleyelim bakalım. Şimdi nasıldı bizim şuradaki durumumuz? Bakın burada üç tane ifade var. Birinci ifademiz nedir? Bunları biz t sonsuza giderken limitini alıp çözmeye çalışalım. Bakın eksi iki yüz elli altı bin t kare Çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t bölü iki yüz. Şuradaki payda ve buradaki çarpan ortak olduğu için hepsinde var. Şimdi burada nasıl oluyor? iki yüz elli altı bin katsayı, iki yüzde bir katsayı, bunları görmezden gelelim. Şimdi buradaki t kare ne yapıyor? T sonsuza gittiği zaman bu artarak sonsuza gidiyor. Şuradaki de t arttıkça e'nin üzerindeki bir artış olduğu için bu azalarak sıfıra geliyor. Şimdi burada bilmemiz gereken bir konu var. E üzerili bir ifadenin, negatif bir ifadenin sıfıra götürme hızı t karenin sonsuza götürme hızından çok daha yüksek olduğu için sonsuzda bu ifadenin limiti sıfırdır. Aynı mantıkla şuradan ikinciye bakalım. Eksimiz buradan aynen geldi. dokuz yüz altmış t'miz burada var. E üzeri eksi bin altı yüz t bölü iki yüz var. Katsayıları görmezden geldik. Şuradaki t ne yapıyor? Artarak sonsuza götürüyor. Buradaki e üzerili eksili ifade de azalarak sıfıra getiriliyor. Ne demiştik burada? E üzerili bir ifadenin e, sıfıra düşürme hızı, şuradaki polinom şeklindeki bir ifadenin t'nin sonsuza götürme hızından çok daha fazla olduğu için bunun dediği olur, sıfıra gitmiş olur ve bunun da limiti sıfır olmuş olur. Aynı şekilde şurada da en sonkine baktığımızda da eksi, şurada bir olduğu için e üzeri eksi bin altı yüz t bölü iki yüz olmuş oldu. Şurada da ne oldu? T yerine sonsuz koyduğumuzdan e üzeri eksi sonsuzdan şurası sıfır oldu. sıfır bölü iki yüzden şurası sıfır. E bu sıfır, bu sıfır, bu sıfır. Hepsini birlikte topladık, sıfır oldu. O halde sadece şuradaki bir bölü iki yüz kaldı. O da sıfır virgül sıfır beş yani joule yana beş mili joule imiş. E fakat diyeceksiniz ki ben bunu yaptım ama biz bunu yaparsak hoca bunu kabul etmez. İlla da buna bir çözüm ister. O şekilde bir çözüm yapabilir miyiz diye soracak olursanız şu şekilde bakalım. Neydi bizim t sonsuza giderken ilk ifademiz eksi iki yüz elli altı bin t kare e üzeri eksi bin altı yüz t bölü iki yüz idi. Şuradaki e üzeri eksi bin altı yüz t'yi paydaya geçirdik. E üzeri bin altı yüz t oldu. Buradaki t gördüğümüz yere sonsuzu koyduğumuz zaman eksi sonsuz bölü sonsuzumuz olmuş oldu. Eksiyi görmezden gelirsek sonsuz bölü sonsuz çözümlerinde biz limitlerde sonsuza giderken ne yapıyorduk? Pay ve paydanın payın türevini alıp paya, paydanın türevini alıp paydaya yazıp tekrar limitini alabiliyorduk ki buna L'Hospital kuralı deniyor idi. Şimdi o halde bizim ifademiz buydu. Bunun türevini alalım. iki bakın başa geldi. iki çarpı iki yüz elli altı bin t'nin üzeri iki idi. bire indi. Burada iki yüzümüz aynen duruyor. Şuradaki bin altı yüz t, bin altı yüz başa geldi. E üzeri bin altı yüz t olmuş oldu. Burada t yerine tekrar sıfırımızı koyduk. Bakın gene sonsuz bölü sonsuz bulduk. O halde gene tıkanmıyoruz. Devam ediyoruz. Bir kere dahi ne yapıyoruz? L'Hospital kuralını uyguluyoruz. Payın türevini alıp paya, paydanın türevini alıp paydaya yazıp işlemimize devam edeceğiz. Şimdi biz en son burada kalmıştık. Bunun şimdi payının türevini aldığımız zaman şurası t olduğu için sadece geriye iki çarpı iki yüz elli altı bin kaldı. Burada da e, tekrar <clears throat> bunu bu şekilde yaptığımızda bakın iki yüz çarpı bin altı yüz çarpı bin altı yüz oldu. Burada da e üzeri bin altı yüz t var. Bulduk bunun şeyini. Sonra da ne yaptık şimdi? Burada da t gördüğümüz yere sonsuz koyacağız. Şuradan iki ile iki yüz elli altı bini çarptık. beş yüz on iki bin oldu. Şuradaki bin altı yüzün birinin eksik olması ve burada yazmam gerekiyordu. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Sonra nihayetinde burada da t yerine sonsuzu koyduğumuz zaman burası da sıfır oldu ve herhangi bir sayının sonsuza oranı sıfır olacağı için şuradaki ifadenin limitinin sıfır olduğunu göstermiş olduk. Şimdi ikinci ifademiz de şuydu hatırlarsanız. Buradaki e üzeri eksi bin altı yüz t'yi de aşağıya getirdik. Aynı şekilde t yerine sıfır koyduk. Sonsuz bölü sonsuz bulunca hemen atladık. Gene L'Hospital kuralını uyguladık. Hemen yukarıdakinin türevini aldık. Eksi dokuz yüz altmış oldu. Bunun da türevini aldığımızda iki yüz çarpı bin altı yüz çarpı e üzeri eksi bin altı yüz t oldu. T yerine sonsuz koyduğumuzda aşağısı sonsuz oldu. Yukarısı da sabit bir sayı olduğu için ikinci bileşenin de limitinin sıfır olduğunu göstermiş olduk. Şimdi geldik üçüncüye. Eksi e üzeri eksi bin altı yüz t bölü iki yüz idi. Bunu da bir bölü dedik. Şuradaki e üzeri eksi bin altı yüz t'yi aşağıya artı olacaktı. Bakın bu artı olacaktı. Bunu silmeyi unutmuşum. Sonra burada da e, ne olacaktı? Bu da sonsuz koyduğumuz zaman burası e üzeri, burası da artı olduğu için e üzeri sonsuz. Dolayısıyla şurası da sonsuz olacaktı ve burası da sıfır olacaktı. üç kısmında limitinin sıfıra götürdüğünü göstermiş olduk. Elhamdülillah.